Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sefer de karşınızda bir Toyota chr Hybrid ile çıktım. 2023 model. Yeni makyajlı kasa. Tip olarak çok güzel görünüyor gördüğünüz gibi. Gündüz ledlerimiz altta güzel bir şekilde yanıyor. LED farlarımız var içinde. Honda'lara benzemiş biraz böyle gözlü gözlü. Gerçi şu an Citroen'ler falan birçok marka bunu kullanmaya başladı. Aracın bagaj hacmi 297 litre, biraz küçük. Arabamız bu arada 122 beygir, 1.8 litre hibrit motor ama 122 beygir. 11 saniyede 0-100 hızlanması var. Elektrikli motorla beraber totalde 122 beygir veriyor. Normalde benzin motor 1.8 benzin motor tek başına 98 beygir. Elektrikli motordan çok emin değilim ama galiba 60 beygir, 70 beygir civarında bir elektrikli motor var ama ikisi beraber 122 beygir olarak faaliyet verebiliyorlar. Şöyle detaylara hızlıca geçeyim. Farlarımız LED ve bu en bas paketten itibaren hep böyle geliyor. Bu çok güzel bir şey. Alttaki halojen sis farlarımız yer alıyor şurada. Böyle ön tarafta değişik yuvarlak hatlar var. Ön tarafta yine bu mavi Toyota amblemimiz var. Bu elektrikli olduğunu gösteriyor mavi ise. Yan tarafta dodiklerimiz böyle şişkin şişkin. Ön tarafta kaputta böyle pek bir işaret yok. Sadece şuralarda hafiften böyle kıvrımlar var içe doğru iç bükey şeklinde. Yan tarafta Primacy 3 lastiklerimiz de geliyor Michelin. Ölçülerini de söylüyorum. 215 60 17 ölçülerinde geliyor. Jantlar klasik alaşımlı jant. 4 teker disk frenimiz var bu arabada. Sinyal lambalarımız halojen şeklinde ayna üzerinden yanıyor yan tarafta. Şu şekilde gidelim. Tasarımından dolayı üstte arkaya doğru bir kupe gibi duran, arkaya doğru alçalan bir tasarımı var. Alt tarafta dodiklerimiz var şu şekilde plastik. Benzin kapağımız burada yer alıyor. İçeriden açılıyor tabii bu. Toyota'da biliyorsunuz. Bu kapı açma kolu biraz değişmiş bu makyajlara. Daha güzel olmuş. Böyle tutup çekiyorsunuz ve açıyorsunuz. Üst tarafta köpek balığı antenimiz var. Arabanın tasarımından dolayı makyajsız kasada da aynı şey vardı. Arka camlar birazcık küçük, böyle uçak camı gibi, klostrofobik gibi duruyor. Arka taraftakiler çok memnun olmayabilir bu arabanın içinde olmaktan ama ön tarafta gayet geniş, ferahsınız, gayet güzel, beğeniyorsunuz. Arka tarafa doğru geçince büyükçe bir camımız var, spoiler var. Spoilerın üzerinde LED şeklinde yanan kırmızı fren lambalarımız var. Arka stop tasarımımız değişmemiş. Bu şekilde yine LED yanıyor ama fren lambaları halojen yanıyor. Sinyal lambaları, geri lambaları halojen yanıyor içeride. Sis farımız ortada bu şekilde tamponun altında yer alıyor. Şurada böyle yüksekçe bir yine spoilerımsı piyano black'ten çıkıntı yükselme var. Hibrit yazımız burada. İç tarafına doğru geçiyorum.
İşte üstler sert plastik ve hani kötü duruyor. Buralar dokulu, buralar güzel. Yine sert ama en azından dokulu. Bunun arka tarafları yumuşak değil, sert gayet plastik. Kolunuzu koyduğunuz yerler. Tutma kolunun altı dolu olduğu için, altı boş kalmadığı için bir şeyler koyulabilir ve burada bardaklık var. İç tarafında şöyle içe doğru geçiyorum. Ön koltuk bana göre ayarlı ve diz mesafem böyle yaklaşık 4 parmak kadar. 1.74 boyundayım ben. Tabi biraz daha uzunlar arkada sığmayabilir ama camlar gerçekten içeriden özellikle çok büyük görünmüyor ve kafanız şu kısma denk geliyor duruşta. O yüzden biraz daha karanlıkta kalıyorsunuz aslında. Orta tarafta bir havalandırma menfezi yok. Koltukların arkasında herhangi bir cep yok. Arka tarafta tutamak yok. Boş paket olmasından kaynaklı muhtemelen bunlar. Sadece bir aydınlatma var arka tarafta. Koltukların yapısı şu şekilde kumaş. Arka tarafları şöyle biraz daha dokulu. Ön tarafları normal kumaş. Yine bu dayandığınız yerin alt tarafı böyle, üst tarafı yine bu şekilde. İzofixlerimiz böyle burada yer alıyor. Buradan kapağı sökerek izofixleri takabiliyorsunuz. Bu kapakların tabii kaybolma riski olabiliyor. Yani fermuar tasarımları daha çok beğeniyorum ben. Herhangi bir kol dayamamız yok arka tarafta gördüğünüz gibi. Baş mesafesi olarak da ben size 4 parmak kadar yine baş mesafem var. Arka taraftan da bakış açımda şu şekilde ortadan biraz bakarsam bakış açım böyle. Yani öne göre biraz yüksek oturuyorsunuz ama bu koltukların özellikle şu yapısından dolayı falan biraz böyle kısıtlıyor sizi sanki. Öndeki ekran da biraz fazla çıkıntılı. Yani çok daha ferah arabalar kullandık. Videoları kanalımızda var biliyorsunuz. Arkadan detaylar böyleydi. Üst tarafta döşemede şu şekilde elektrik olduğuna işaret eden detaylar var. Bu Zoe'lerde de buna benzer tasarımlar vardı. Ön tarafa geçelim şimdi isterseniz. Ön tarafın detaylarına geçelim. Burada 4 cam otomatiğimizin tuşları var. Cam kilit tuşu ve kapı açma kapama tuşları, ayna tuşu, ayna ayar tuşları burada yer alıyor. Burada buralar çok hafif, çok hafif yumuşak plastik ama sert sayılabilir. Yani öyle çok da hissettirmiyor. Çok hafif esniyor sadece böyle bastığınızda. Böyle mat krom detaylı bir kapı açma kolu var burada gördüğünüz gibi. Şuralar dokulu, çok güzel. Sert ama çok güzel dokulu. Buralar yumuşak süngerli ve alt tarafta yine sert bir şekilde devam ediyor. Kapı gözlerimiz var burada. Şuraya şişe sığabiliyor, gayet güzel. Burada depo kapağını açabildiğimiz, burada far yükseklik ayarı yapabildiğimiz, burada da otomatik uzun far asistanını açabildiğimiz tuş var. Bunu açtığınızda mutlaka kolun uzun far modunda, yani böyle önde kalması gerekiyor. Normalde bu olmasa Toyota'da ileri doğru yaptığınızda uzun far açık kalıyor. Onu açık bırakmanız lazım ki bu tuş aktif olarak çalışsın. Zaten araba bunu uyarıyor. Burada güzel menfezlerimiz var. Şu şekilde tasarımını ben beğendim. Güzel duruyor. Alt tarafı piyano bilek, üst tarafı gri plastik üst tarafı. Şu ön tarafta küçük kelebek camlarımız var. Görüşü arttırmış, bu iyi olmuş. Aynaların açıları gayet güzel, yeterli bence. Ön tarafta direksiyon üzerinde burada multimedya sisteminin kontrolünü sağlayabildiğiniz tuşlar var. Aynı zamanda telefon açıp kapatabiliyorsunuz, sesli komut açabiliyorsunuz. Bu tarafta da yol bilgisayar ayarlarını yapabildiğiniz bir tuşlar var. Aynı zamanda hız sabitleyicisi radarlı olarak buradan devreye giriyor. Şerit takibini burada açıp kapatabiliyorsunuz. Burayı hız sınırlandırmaya çevirebiliyorsunuz. Bir de radarlı hız takipte mesafeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz.
Kornamız ortadan çalışıyor. Burada Toyota Corolla'lara göre biraz daha farklı. Burada sol tarafta bir devir göstergesi yok. Gördüğünüz gibi alt tarafta charge göstergesi var. Burada tek ayağınızı gazdan çektiğinizde şarj ediyor arabayı ve frene biraz bastığınızda frende şarj miktarını arttırıyor. Ta ki şarj miktarı dolduktan sonra şarj çubuğu en dibe geldikten sonra balataları devreye alıyor. Bu balataların geçişlerini biraz bazen hissediyorsunuz. Normalde elektrikli arabalarda mesela bunu pek hissetmezsiniz ama bu hibritte balataya geçtiğin arabanın o arada bir boşluk gibi bir şey oluyor. O tutuş miktarı biraz değişiyor. Çok böyle soft bir geçiş olmamış. Eco modu da kullandığınız zaman da bu Eco'nun yeşil, Eco'nun yarısına kadar eğer bataryanız müsaitse ve motorunuz sıcaksa, yani motorun devreye girmesi gereken başka bir durum yoksa şu ortadaki şu çizgiye kadar elektrikli motorla gidiyor. Bunun üzerine geçerse benzinli motor devreye giriyor. Elektrikli motorla beraber tahrik veriyor tekere. Zaten power'a geçtiğinde olabildiğine güç tekerleğe akıyor. Mesela o an şarjı kesiyor bataryadan motorda. Sadece tekerlekleri besliyor. Geçişleri çok güzel yapıyor bu elektrikli geçişli motor geçişlerini çok güzel yapıyor. Çok anlamıyorsunuz. Zaten motor sesi çalışıyor. Böyle çok kulak kesmezseniz hangisine gittiğini çok anlamıyorsunuz. Şu an mesela ben akümüz de orta seviyede ama az bastığım için gaza, Eco'nun tam ortasını geçmediğim için şu an elektrikli motora gidiyorum mesela sessiz sessiz. Elektrikli motora giderken arabanın ön dışında bir hoparlör çalışıyor ve biraz ses yapıyor. Şu an mesela benzinli motor da tahrik etmeye başladı tekerleği, burada gösteriyor. Aynı zamanda batarya şarj ediyor. Şu an batarya motora, tekerleklere güç vermiyor. İşte bu ideal koşullarda sürekli değişiyor. Biraz fazla gaza basarsam akü beslemeye başlayabiliyor. Ayağımı gazdan çektim, direkt motor kapandı ve direkt aküye geçti. Aküyü şarj ediyor şu an tekerlekler. Bastım, akü şu an tekerlekleri besliyor. Böyle bir geçişler sürekli oluyor. Ortadaki bilgi ekranı bayağı güzel, renkli, işlevsel yani öyle söyleyeyim. Burada EV oranını gösteriyor. Yani elektrikli motoru ne oranda kullandınız bu sürüşünüzde. Şu an şerit takip sistemi uyarı verdi. Şerit takip sistemi ve radarlı hız sabitleyicisi bu arabada standartta geliyor. En düşük donanımda da geliyor. Toyota'nın bu güzel özelliklerinden birisi de en baz, en boş paketinde bile güvenlik unsurlarından ödün vermiyor. Çarpışma önleme sistemi, radarlı hız sabitleyicisi, şerit takip asistanı, yorgunluk durumunuzu algılayan asistanlar, bunların hepsi standart olarak her pakette geliyor. Güvenlikte ödün vermiyor. Toyota'nın takdir edilesi özelliklerinden biri. Daha sonra şu menüde biraz göstereyim size menüyü. Şöyle mesaj ekranı. Burada kaç litre yaktığı görünüyor. Şurada kaç kilometre menzili var ve ortalama hızımız ne kadar onu gösteriyor. Burada yine bu akü ve motorun geçişlerini görebileceğiniz bir ekran var. Buradan da takip edebiliyorsunuz. Burada hızımızı gösteriyor. G sensörü var bu arabada. Mesela şu an gaza bastım. G sensörü arkaya kaydı. Frene bastım. Öne kaydı.
G sensörü sayesinde bu arabanın ivmelenmelerini buradan da görebiliyorsunuz. Böyleydi. Ortalama yakıt tüketimini vesaireyi gördünüz, 5.1. Gayet güzel benzinli bir araba için ki aşırı da dikkatli kullanmıyoruz. Hatta otobanda falan kullanıyoruz. Hani biraz daha şehir içinde olsak muhtemelen daha da düşecek. Bu tuşların sadece şeyini beğenmedim. Basma hissiyatları böyle çıt çıt, yani şey böyle içine gömülmüyor da böyle hani dokununca çıt çıt çok hafif bir hareket ediyor. O biraz kalitesiz hissettirmiş. Böyle biraz daha içeriye gömülse ve sessiz bir şekilde soft basış olsa muhtemelen daha güzel olurdu. Otomatik far geliyor ama otomatik silecek yok. Silecek vasıtasını siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Ön tarafta burada dijital klimamız var. Çift yönlü ayarlanabiliyor ve güzel çalışıyor. Ben Toyota'ların da klima sistemini beğeniyorum. Burada soft veya eco veya fast olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar hızlı içerideki havayı değiştirsin bu ayarı da yapabiliyorsunuz. Şurada böyle ruhsatın da olduğu bir göz var. Şurada büyük bir bardaklığımız var. Kovalık gibi bardaklığımız var. Burada da bir bardaklığımız var gördüğünüz gibi. Şurada vitese gelelim. Vites topuzu küçük, minimalist. Bu üstü böyle çok güzel kaygan bir alüminyum gibi. Yani çok üzerinde eliniz durmuyor yani çok güzel hissiyatı var. Altı da böyle suni deri. PRND var, bir de B var. B'de rejenerasyonu biraz daha arttırıyor araba. Burada elektronik park frenimiz var. Arkasında EV mod var. EV modu aldığınızda batarya da doluysa şartlar uygun olduğu sürece sadece elektrikli gidiyorsunuz. Güzel oluyor. Auto hold'umuz var. Auto hold'da da şu an mesela devreye girdi. Frenden ayağınızı çektiğinizde arabayı tutmaya devam ediyor. Ben beğeniyorum. ESP'yi kapatma tuşumuz burada yer alıyor. Şu üstlerimiz bayağı yumuşak. Soft. Şöyle görün. Basınca bayağı göçüyor içeriye. Yumuşacık. Yumuş yumuş ve dikişler de güzel görünüyor. Yine karartmalı olmayan, otomatik karartmalı olmayan manuel karartmalı bir dikiz aynamız var. Güneşliklerimiz var. Güneşliklerimiz de şöyle açtığımızda ışığı otomatik yanıyor ama halojen yanıyor. LED olarak yanmıyor. Airbag'lerimiz var. Ön sütunlarda, A sütunlarında önde 2 tane, koltuk yanlarında 2 tane. Şu an için 6 tane saydım. Arkada var mı? Onu tekrar bir kontrol ederim. Varsa alta yazarım en kötü arkadaşlar. Arabanın konforuna gelince konforu aslında güzel. Ben beğendim. Baya böyle sessiz çalışıyor. Alt düzenindeki ses almıyor. Size pek hissettirmiyor. Güzel böyle absorbe ediyor yoldaki sarsıntıları. Ama eşiği biraz fazla değil sanki. Yani şimdi aslında şöyle birçok arabaya göre güzel ama mesela Citroen'ler kadar eşiği fazla değil. Yani çukurun miktarı şöyle şöyleyse o artık hissediliyor sarsıntı olarak. Yol sesi almıyor araba. Zaten motor sesi almıyor gibi bir şey. CVT motor var. Tabii böyle tam gaz basarsanız CVT'den dolayı yüksek devir çeviriyor. O zaman rahatsız edici oluyor ama o şekilde de kullanmanın zaten bu arabada bir mantığı yok. O şekilde kullanacaksanız hibrit kullanmak zaten az da yakmaz. Bir faydası olmuyor. Konfor olarak hani yol sesimiz de yaklaşık 100 kilometreden sonra almaya başlıyorsunuz. Yol sesini çok fazla almıyor. Yine tekerlek yuvarlama sesi de çok rahatsız edici olmuyor ama elektrikli modda giderken biraz daha duyuyorsunuz. Direklerden rüzgar sesleri çok gelmiyor ama bu aynalardan birazcık geliyor. Aynaların yapısından dolayı herhalde. Konfor ve yalıtım olarak bu şekildeydi. Yani yalıtım olarak rahatsız edici değil. Ben sessiz sessiz bu arabada gittim. Sakin sessiz böyle hoşuma gitti. Konfor olarak da gayet memnun kaldım. Sarsılmadım, böyle rahatsız etmedim. Hoplayıp zıplamadım yolda. Performansına bakalım. Şimdi 0-100 deneyeyim size şu şekilde. Bastım. Tam gaz yaptım.
60, 80 yapamadık. Şöyle bir 0-100 denemesi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi size gaza bastım. Biraz sağ taraf sardı çünkü sağ taraf ıslaktı. 100. Gayet güzel ivmeleniyor. Koparıp gidiyor yani aslında böyle bastığınızda. Bu elektrikli motorun da desteğiyle tabii böyle oluyor. Gördüğünüz gibi yine müdahale etti bana. Hibrit bir araba kullanıyorsunuz. CHR. Böyle SUV kullanıyorsunuz ve bu şekilde ivmelenmesi muhtemelen 10 saniyenin altında. Ben videoda bunun detayını yazarım size. Radarlı sabitleyicisini de sizin için açtım bu arada. Şunu 70 ayarlayalım ama mesela gördüğünüz gibi 55'te falan gidiyor. Hatta şöyle yapayım. 48'de gidiyoruz. 70 olarak ayarlı. Radarlı olduğu için öndeki arabayı takip ediyor. Direksiyon manevrasını ben tutmuyorum. Elim boşta. Kendisi dönüyor şu an gördüğünüz gibi yolu. Hatta frenledi. Ben yine frene basmıyorum. Güzel çalışıyor. Güvenli hissettiriyor. Ben hız sabitleyicisinde yorulmadan rahat rahat gitmeyi, uzun yollar yapmayı istedim bu arabayla. Güvenli bir şekilde seyahat edebileceğiniz bir imajı veriyor bana. Yakıt tüketimi olarak da 5.1 litre gayet güzel bir değer. Benim uzun zamandır ya yaklaşık 6 gündür kullandığım bir araba. 360 kilometrenin sonunda 5.1 veriyor ki dediğim gibi bunun üzerinde şehir dışı yollar da var, otoban hızları da var. Şehir içinde muhtemelen 4'lerin altına inebilirsiniz. Hibrit motoru yani elektrik motoru ne kadar kullandığınıza göre değişecek şekilde. Hibritler gerçekten elektrikliye geçerken geçiş aşamasında güzel arabalar. Ben seviyorum. Ama işte zaten bundan da elektrikli arabalarla fiyatları aynı. Yani bu noktaya çıkabildikten sonra zaten elektrikli arabada bakabiliyorsunuz. Maalesef öyle bir durum var ülkemizde. Güvenlik olarak gerçekten güvenli bir araba. Zaten Toyota'lar sağlamdır. Öyle kaportaları çok fazla ezik büzük ya çok fazla plastik değildir. Zaten güvenlik önlemlerinin hepsini dediğim gibi en boş paketten beri de veriyor. Ailece güvenli seyahat etmek için de tercih edilebilecek bir araba gerçekten bu. Yol tutuşundan da bahsedeyim size arabanın. Yol tutuş olarak araba güvensiz hissettirmiyor. Güzel yol tutunuyor ama süspansiyonlar biraz yumuşak tasarlandığı için virajlarda biraz böyle yana binme, yana yatma oluyor. Biraz normalden fazla yana yatıyorsunuz ama yol tutuşunu kaybetmiyor araba. O konuda bir sıkıntı yaşatmıyor. Ben hani girdim, denedim virajlara. Hızlı otobanda giderken çok hız kesmeyen virajlara girdim. Bazı virajlı yollarda çok fazla zaten biraz virajlara da hızlı girmeyi seviyorum. Ben böyle düz yolda giden <laughs> araba değil de virajlarda güzel yol tutan araba daha çok seviyorum kendi adıma. Dolayısıyla öyle yerde denediğimde hiç rahatsız edici olmadı. Kayıyor, tutmuyor yolu falan demedim ki zaten lastikler Michelin Primacy. Ya lastikleri de iyi, iyi yol tutan lastikler. Arabada lastik de hakkını veriyor bu konuda. Normalde pek yapmadığım bir şey yapayım size arkadaşlar. Ses sistemi de arabanın hiç fena değil. Ses sistemini de şöyle göstereyim küçük.
Tatlı koynuma gel.
Evet, böyle ses sistemi de gayet güzel. Tabii ki markalı bir ses sistemi gibi değil ama standart bir ses sistemi olarak gayet yeterli normal bir kullanıcı için. Bu videodan da böyleydi arkadaşlar. Bu chr Hybrid'den de böyleydi. 2023 model 9000 kilometrede bir chr Hybrid'den seslendim size bu sefer. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı öneri olarak olabilir, beğenip beğenmediğiniz olabilir, sormak istedikleriniz, merak ettikleriniz, videoda bahsetmediğim şey olabilir. Bunların hepsini cevaplandırmak için elimden geleni yaparım. Yine tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.